Bakın 7 tane nefis anlatmıştım size daha önce, hatırlarsınız değil mi? Bu 7 tane nefisten geçmek, bu evrelerden geçmek burada tamamlanıyor. Muhabbet dersinde tamamlanıyor. O 7. derste bu bütün nefisleri nefsi safiye'ye getirmek lazım. Nefsi emmare neydi? Beraber bir daha mütalaa edelim. Kafir nefis diyor Efendi Baba. Şimdi soruyorum size. Kafir nefis bu yaz aylarında sabah namazına kalk der mi sana? Demez ya. Yat der, yorgunsun der. Zaten geç yattın der. Su gibi de terledin der. Boş ver der. Ya bir başka beyitte mikroplu nefis diyor. Bak nefsi emmare mikroplu nefis. Peki hocam bu nefsi nasıl levvameye geçireceğiz, ikinci nefsi? İşte namazlarımıza dikkat ederek, zikrullahımıza dikkat ederek, kendimizi bu yolda hadis, fıkıh, akaid dersleriyle, bu sohbetlerle ilerleterek levvameye geçer. Buradan mülhimeye geçer. Üçüncü nefis mülhime demek artık ilham olunmuş nefis. Artık o kalbe Allah ilham ediyor. Mesela bir kötülük o anda ilham eder Allah. Buraya gitme, buradan geçme. Bir bakarsın oradan savulursun. Veya buna yardım et birden der. Bazen ya Celil etme zelil deriz değil mi? Ben bunu kullanırım bazen. Ya Celil etme zelil. Hemen Hızır Aleyhisselam oraya gelmiyor Yılmaz abi. Ama oradaki yakındaki bir dostuna, bir Allah dostuna veya iyi bir insana hemen ilham ediliyor. Diyor ki bak bunun müşkilatını çöz. Şuraya yönlen, onun müşkilini çöz. O anda sana Hızır gelmiyor. Hızır'ın yönlendirdiği insan hemen sana ne yapıyor? Allah'ın inayetiyle yardıma geliyor. Mutmainne. Bu dördüncü nefis de çok önemli. Aslında işi yarıdan da fazlaya götürüyor Seko. Mutmainne nefis. Yani o artık Allah'ta mutmainne olmuş. Kainatı Allah'ta birlemiş. Kainatta ne görürse Allah'tan olduğunu bilen nefis. Ayet bile var bunda. Estağfirullah. Ya eyyetühel nefsül mutmainne irci'i ila rabbiki radiyeten merdiyye fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Sadakallahul azim. Ey nefsini mutmainne etmiş insan diyor Allah burada. Bize buyuruyor işte. İşte o diyor nefsini mutmainne ettiğin gibi haydi artık gir cennetime diyor. Bak burada aslında ne yapıyoruz Ramazan? Şu dördüncüyü bile yakalasak. Hani çünkü ilerler belki altıncı derse ömrü yetmeyen olabilir veya tarikatta merakı olmayabilir veya nasibi olmayabilir. Çünkü tarikat-ı Aliye tamamen kalp işi. Beşinci nefis raziye. Artık o Allah'tan razı nefis. Yani başına ne gelirse gelsin artık mızmızlanmak yok. O biliyor ki bu başıma gelen Allah'tan. Yani bunu bana Allah imtihan etti. Altıncı merziye. Merziye nefiste hem Allah ondan razı hem o Allah'tan razı. Yani iki taraflı raziyet var. Artık bu nefisten Allah razı. Artık onun gerçekten hani hadisi kutsi var ya, ben onun gören gözü olurum, konuşan dili olurum, duyan kulağı olurum, attığı adım olurum. Mevla Teala buyuruyor bunu. İşte bak bu Merdiyye'de de bunu yakalıyorsun. Son 7. nefiste dostlar, Allah hepimize ulaşabilmeyi nasip eylesin. Safiye artık o mürşidi kamil derecesindedir. O nefsini pak etmiş, safiye etmiş kullar artık irşat edicidir. Neye irşat edecekler? Batıldan, sıkıntıdan o kulları ne yapacaklar? Kurtaracaklar dostlar. Artık o saf tertemiz o safiyeye, Mevla'ya giden o yola ne yapacaklar? Düçar edecekler. Rabbim bu gücü her birimize nasip eylesin.